Narkoz yokken ameliyat nasıl mı? Düşünmek bile istemezsin. Bugün iğne olmaktan korkanlar, bir de 1800'leri düşünün. Narkoz yoktu, sadece bağırmak, çığlık atmak ve dua etmek vardı. Bir bacak kesilecekse, iki adam hastayı tutar, cerrah testereyi indirirdi. Ortalama süre, 90 saniye. Çünkü daha fazlası hastayı acıdan öldürürdü. Diş çekimi, hayatta kalma testi gibiydi. Orta çağda diş ağrısı çekiyorsan dua et yeterdi. Ama çekilmesi gerekiyorsa, kerpeten gibi aletlerle diş yerinden sökülür, hasta bağırdıkça, günahların çıkıyor, denirdi. Uyuşturucu yok, temizlik, o da yok. Diş çekimi sonrası ölüm oranı bile kayda geçmiştir. Sezaryen ameliyatı canlı canlı yapılıyordu. 19. yüzyıla kadar yapılan birçok sezaryende anneler ölüyor, bebek bile kurtarılamıyordu. Narkozsuz yapılan bu ameliyat, kadının canlı canlı karın boşluğunun açılması demekti. Bazı yerlerde kadına tahta ısırttırılır, elleri bağlanırdı. İlk başarılı sezaryen, 1794'te ABD'de bir çiftçi tarafından eşine yapıldı. Doktor bile yoktu. Robert Liston adında bir cerrah vardı. O kadar hızlıydı ki, bir ameliyatta hastanın bacağını kesti, asistanın parmağını kesti, yardım eden adamın kolunu kesti. Hasta adam şoktan öldü. Bu olay tarihe geçti. %300 ölüm oranı olan tek ameliyat. Doktorlar enfeksiyonun varlığını bilmiyordu. 1800'lerde bir ameliyat sonrası hasta ölünce, zayıftı, kaderi buymuş, denirdi. Mikrop bilinmediği için doktorlar kanlı ellerle ameliyata girer, önlük yıkamak ayıp sayılırdı. Hatta bazı cerrahlar, en kanlı önlük, en deneyimli doktordur, diye övünürdü. En yaygın uyuşturucu, viski, afyon, ısırmalık bir deri parçası. İlk etkili narkoz 1846'da Boston'da kullanıldı. Yani insanlık, binlerce yıl boyunca acıdan delirdi, öldü ama çığlıklar tarihe yazılmadı. Siz o yıllarda yaşasaydınız ameliyatı mı, yoksa ölümü mü seçerdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin ve bu tarz bilgilerin devamı için abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım.